Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi yemeğe bekliyorduk ama.
Sayın Belediye Başkanlığımız öncülüğünde belediye yönetimi benden e, Uluslararası bir Edebiyat Festivali yapıp yapamayacağımızı sormuşlar. Ben de iki kez e, ulusal şiir etkinliklerini gerçekleştirdikten sonra geçen yıl Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerden başlayan birinci festivalimizi ve bugün ikinci uluslararası festivalimizi gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Valiliklerin, belediyelerin ve sivil toplum kuruluşlarının ki geldiğimde birkaç hanımefendi arkadaşlarla, hanım arkadaşlarla görüştüm, karşılaştım. Bir şehrin kültürünü kalkındırmaları, o kentin bütün ögelerini kalkındırmaları ve yüceltmeleri anlamını taşıyor benim için.
Aslında şiir günleriyle başladı.
The second festival you are with us today started with the Poetry Days.
Ardından Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerle devam etti.
Then it was followed.
Bu, bu yılda ikincisini düzenlediğimiz uluslararası boyutta bir etkinliğe kavuştuk.
And this year it's become the second international festival on that international scale.
Önümüzdeki yıllarda inanıyorum ki bunu daha da geliştirerek, çerçevesini biraz daha büyüterek daha gelişmiş bir şekilde yapacağız. Gerek yurt içinden, gerek yurt dışından gelen değerli şair ve yazarlarımızın buradan çok güzel anılarla ayrılmasını diliyorum.
I wish that writers and poets coming
Menekşe Sokağı'nda ülkemizin ve değişik ülkelerden gelen edebiyatçılara bir müjde vermek istiyorum. Dünya Şairler ve Edebiyatçılar Evi'ne inşallah iki bin on iki yılında festivalimizin çerçevesinde açılışını yapacağız.
Yes, yes, he uh, he's Turk.
Evet.
His family is here. Um, I'm happy to to be with them, and uh, I'm very proud. Um, Zafer, Nihal.
Ama bak buraya engel oluyor. Kalk sevgilim, kucağıma gel. Gel anne, gel. Gel kucağıma gel istersen. Hop hop, aldı hop. Hop hop hop.
Bu işlerde
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Sanat üzerine, okumak üzerine, kitaplar üzerine e, ne sormak isterseniz sorabilirsiniz. E, onar dakika e, zamanımız olacak her bir konuğumuz için. E, sizin sorularınız açısından.
Hep bağlı halde kaldım. Kendi bir yayın evim var. Ayrıyeten Varlık Dergisi'nin dışında Yasak Meyve diye bir şiir dergisi çıkarıyorum. Ee, on yıldır çıkıyor. Sloganımız da şey, yasak meyve şiir değilse nedir ki?
Ki burada bizi ağırlamanızdan dolayı vermiş olsun.
Evet. Aa, başkan alacaksınız size çekeceksiniz. Birdenbire ben vermiyorum bugün.
Başkanım bu tarafa.
Hazır ol! Albay Treplis kim?
O, o sarsıntıdan dilini yuttu.
NATO'nun üst düzey yönetimi Albay Treplis'e askeri görevleri sırasında göstermiş olduğu katkılarından dolayı birinci derece dört Temmuz madalyasıyla ödüllendirmiştir.
Zürih, Basel, Cenevre, Locarno, Lago Marş, Lago
Ordu Belediyesi olarak üç uluslararası festival yapıyoruz. Ordu halkı ve Ordu Belediyesi sahip olduğu kültürel altyapısı, doğal güzellikleri ve sanatı sanata verdiği değerle anılacaktır.
Bir turist geldiğinde en azından şöyle bir altmış yetmiş sayfalık bir kitap. Bunlardan seçmeler ne var? Öyle bir şey yapıyor musun?
Şu anda tabii bizim e, belediyemizin e, öncülüğünde e, yaptığımız birçok kitap var. E, valiliğin de yaptırdığı kitaplar var. E, bunların sayısı dediğiniz gibi onun on beşin üzerinde.
Ulus Meydanı'nın İş Bankası, Sümer Bank, Ziraat Bankası gibi anıtsal yapılarla çevrelenmesi ve önemli bir simgesel anıtın buraya konulması da bence kent sanat ilişkisine iyi bir örnek teşkil eder.
E, katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok değerli yazarlarımıza, şairlerimize, ozanlarımıza. E, Ordu sizlerin kalemiyle, sizlerin duygularıyla, sizlerin düşünceleriyle önümüzdeki günlerde çok daha farklı bir kent olacağına olan inancım tam. Biz bu kartopunu yuvarlamaya başladık. Bu büyüyerek devam edecek. Sadece belli bir kesimin ilgilendiği, belli bir kesimin dinlediği bir etkinlik, bir festival değil. Halkın, öğrencisinin, işçisinin, memurunun, toplumun tüm kesimlerinin katıldığı ve ilgilendiği bir yapı haline getirdiğimizde o zaman başarmış olacağız. O zaman görevimizi yerine getirmiş olacağız. Ben bu duygularla tekrar hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.